Arkadaşlar bir önceki videonun devamına geldik. Hayatta kalma birinci bölüm yapmıştık. Şimdi ikinci bölümdeyiz. En son Emre'nin ocağını çalmıştık. Sessiz olanı da duymasınlar. Ee, kazmayı da buraya koydum. Ben de yok diyeceğim. Abi arka, e, arkadaşlar hep Elif ölü, ölüp ölüp duruyor ya.
Çünkü hiçbir kılıcım yok.
Ya yap o zaman.
Ya.
Arkadaşlar gündüz Elif serhoşlar gibi etrafta geziyor. Ondan sonra da akşama gelince de bir sürü zombi falan geliyor. Onlara da e, sürekli ölüyor yani.
Ben kayboldum zaten.
Abi etrafta skeleton var mı? Şurada bir tane var.
Neredesiniz ya?
Başka skeleton göremedim.
Kayboldum.
Elif nasıl kayboldun? Öl geri doğarsın burada. Tüh, mantık var değil mi?
Ha, şurada kuzey gördüm.
Emre sen neredesin?
Madendeyim. Beş tane altın buldum.
Seni gördüm.
Ama kazamıyorum.
Neredesin?
Beş tane altın. Madendeyim, evimin içinde. Maden yaptım.
Tamam iyi. Arkadaşlar gün doğmaya başladı. Gün doğmaya başladı. Hemen çıkalım. Ama hala skeletonlar etrafta. Elif'e zombiler saldırıyor. Elif yürü git. Ya da ben Elif'le beraber mi yaşasam? Ama yok arkadaşlar, yoksa bu ocağı çaldığımı öğrenir. Emre de bana kilitler.
Of ya.
O yüzden olmaz.
Lan lan. Lan ben gidiyorum eyvallah.
Aa, skeleton var. Arkadaşlar kaçın. Elif yanıyorlar, bir de emmi yakma var ya, seni döverim.
Ya iskelet var. Oh, birisi öldürdü.
Elif tam sabah oldu, artık gelmezler. Sabah oldu, artık doğmazlar. Öldürünce bir daha gelmezler.
O zamana kadar ben odun kırayım, evimi yapayım.
O zamana kadar her şeyini yap. Ben biraz koyun şey yapacağım. Kendime yatak yapacağım.
Abi birisinde yemek olan var mı? Benim çürük etim var.
Yok. Vallahi akşam yerde yatıyoruz.
Benim vardı ama şu an şey
A-
Yatak için yün lazım.
madendeyim.
akşam vallahi yerde yatıyoruz. Şu an yani bize artık yatak lazım. Hemen yatak yapalım. Elif sen yatak yapacak mısın?
Yatağı yün nereden bulayım?
Ya koyundan bulacaksın ya.
Abi burada koyun mu geziyor?
Arkadaşlar nasıl noob? Ben, ben buldum. Ben buldum arkadaşlar yani. Abi biraz araştıracaksın. Öyle tembel tembel oturmayacaksın.
O zaman da kayboluyorum.
Ondan sonra diyorsun ki akşam olunca beni öldürüyorlar diyorsun. Git odun topla, kendi evini yap, yatağını yap.
Ha ben yatağı sonra yapacağım. Önce evimi yapmak zorundayım.
Yerde yatmana gerek kalmaz en azından. Allah Allah.
Ev mi daha önemli, yatak mı?
Abi biraz uzaklaştık ama şuralardaydı hatırlıyorum. Gidelim.
Ya ben buraya evimi yaptım.
Abi bir senin evine bakabilir miyim?
Hayır bakamazsın.
Neden?
Evimde çok gizli işler var. O yüzden bakamazsın.
Hayır ben giriyorum.
Hayır.
Giremezsin, özel mülk Elif, ceza alırsın. Benim evim varca kilitli, anahtarla kapattım orayı. Açamazsın.
Kapıdan görebiliyor muyum?
Kapıdan görebiliyorsun ama ne göreceksin? Allah Allah.
Orada bir ocak.
Ocak mı? Ne ocağı Elif, orada tahta var, ne anlatıyorsun? Kapıdan gördüğün yani sen, Elif sen körsün galiba. Arkadaşlar Elif kör mü, yorumlara yazın ya.
Ya yürü git bana söyleme ya.
Arkadaşlar buradan bizim oralar şuralardaydı galiba. Buradan gözükmüyor.
Zaten beni üzdünüz.
Üzmeseydin kendini üzdün sen. Böyle biz üzmedik. Ha aynen.
Evimi yapmam lazım. Benimle konuşmayın.
Ya git yap, bana ne ya? Üf, senin evinden.
Senin evinden mi?
Ben senin evini ne yapayım Allah Allah.
Ben de senin evin ne yapayım? Ben çürük et yiyeceğim.
Nerede?
Başka bir şey yok.
Ya Elif çürük git yedi, zehirlen. Al bak arkadaşlar, Elif hep zehirlenip duruyor ya.
Bir kalbim kaldı.
Tamam sen yeniden öl. Arkadaşlar Elif kaç kere öldü yine yazın yorumlara. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abi koyun hiç etrafta yok mu ya? Bir tane kesebildik koyun. Lan köy neredeydi?
İki canım var. Üç canım.
Ha bizim burası, burası burada.
Ya ben de demir arıyorum ya.
Emre sen de bir gel, senin yüzünü görelim ya, yeter.
Altın buldum da demir bulamadım.
Nereye gidiyorsun ya?
Aa biraz ya koyun doğmuş. Elif'in tam evinin önünde.
Hey bana ver yün.
Bana ne?
Sen, sen yatak yaptın.
Yapmadım. Daha iki tane var. Bir tane daha bulursam yatak yapabileceğim.
Bana da bulur musun?
Karşı adada var mıdır acaba arkadaşlar? Bal kabağı var.
İyilik için bana da bulur musun?
Bulamam.
Ne kötü insan mısın be?
Nerede bakalım? Git kendine yap. Hazıra konma.
İnsan bir iyilik eder.
Abi.
Vallahi birisi olsa.
Arkadaşlar bizim kanalımızdan en sevdiğiniz kişi kim? Kanalımıza ara sıra arkadaşlar <laughs> Elif car car yapıyor. <laughs> Ama tabii ki de ağzıyla yapıyor.
Evet.
Ee, şey şu an demek ki bağırsakları bozuldu oyunda. Arkadaşlar bizim kanalımızda en sevdiğiniz kişi kim? Dört tane kişimiz var. Ee, Eren var, ben varım. Eren tabii ki de ara sıra katılıyor. Ara sıra da Elif katılmıyor. Onun yerine geliyor. Eren var, ben varım. Emre var ve Elif var. Yorumlara yazın hangi e, yani kimi daha çok sevdiğinizi yazın. Elif de galiba oyunda e, yani Minecraft'ta galiba biraz ishal oldu. Cart cart yapıyor.
Arkadaşlar koktu be.
Abi maden.
Evet tabii ki de kokar Elif. Öyle bir osurdu ki.
Ya madene geldim ben.
Yani gaz bombası bile bu kadar kokmuyor ya.
Öldüm.
Yine osur. Yine elle osur.
Madende.
Abi osuruk bombası bu kadar kokmuyor. Osuruk bombasının içine bayağı şeyler koyuyorlar ama bu kadar kokmuyor. Arkadaşlar çok fena kokuyor orası.
Biri bana meşale yapabilir mi?
Orası çok fena kokuyor. Oraya gitmeyin arkadaşlar. Aa Emre geldi.
Burası benim evim değil. Ya ben öldüm.
Lan hayır.
Öleceksin.
Allah bin belanı versin.
Kim var ki? Kim verdi ki?
Emre senin Allah bin belanı. Arkadaşlar o Emre gelsin geberteceğim onu. Lan mal.
Ya abi ben...
Niye açık bırakıyorsun? Kafana. Ya arkadaşlar Emre tam bir beyinsiz ya.
Meşale bulmam lazım.
Lan mal mısın oğlum?
Abi nasıl patladı lan?
Allah'ım ya Rabbim, şimdi yeniden kılıç yapacağım ya.
Abi benim eşyalarımın hepsi gitti.
Heh. Altın falan da mı gitti?
E, altınlar ka, altınları kazamadım ki daha. Demir kaz demir kazmam yok.
Ya Emre senin ben.
Ya ya benim ocağım nerede ya?
Emre orayı kapat.
Kim aldı ocağımı?
Ya vallahi ben en son Elif alırken gördüm.
Ya Elif ocağımı geri ver ya.
Bende yok, evime bak istiyorsan.
Döverim bak seni.
Hemen treme bak istiyorsan.
Bak döverim, ikinizin evinde arayacağım ha.
Benim evimde hiçbir şey yok ki, daha yeni yaptım.
Bakacağım evine.
Arkadaşlar vallahi odun kırıyoruz. Vallahi Emre e, Emre senin o ocağını Elif çaldı.
Elif bak döverim seni.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın, ben çaldım. Ahaha. Vallahi Elif çaldı.
Ya Elif bak döveceğim seni.
Arkadaşlar Emre Elif'i pis dövdü.
Ben mi çaldım?
Evet şimdi.
Aa bak pis dövüyor. Aa Elif'i fena patakladı.
Elif.
Elif'i fena patakladı. Vallahi ben de biraz odun toplamaya ya da koyun bulmaya gideyim. Odun toplayayım ki crafting table falan yapayım. Emre yüzünden. Koyun var mı şurada? Yok. Ee, şuradan toplayalım. Şimdi toplayalım. Arkadaşlar hemen odunu kıralım. Şöyle kırıyoruz. Kırıyoruz vallahi arkadaşlar. Biraz crafting table yapalım mı? Crafting table vardı galiba birinde.
Arkadaşlar biraz eve dönelim. Biraz eve dönelim. Elif sen nereden geldin?
E, evimden geldim.
Kapı neden açık?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şuraya bir bakalım da bir şey yapmış olmasın. Arkadaşlar neredeydi bu? Arkadaşlar yok. Lan biri mi çaldı? Oğlum yok. Aa lan ocağı, ocağı ben buraya koymuştum. Arkadaşlar görmüyor musunuz bakın?
Ne oldu abi?
Elif gel sana bir şey söyleyeceğim. Ocağı aslında ben çalmıştım. Ama ocağı buraya koymuştum. Baktığımda şimdi yok.
Belki buralara koymuşsundur, bir bakayım.
Yok ben buraya koymadım arkadaşlar. Yorumlara yazın ben nereye koydum? Ben buraya koydum diye hatırlıyorum. Ben şöyle kapının hemen şurasına koydum diye hatırlıyorum. Orada yok mu?
Burada yok, buraya bakayım.
Bak. Ben çalmıştım ama kanıt yok artık. Ahaha. Ben çalmadım diyeceğim.
Burada da yok.
Emre ne haber?
Emre bu senin ocağını çaldı. Bu kenarlara sakladı.
Aa yeni ocak yapmış.
Kanıt yap.
Kanıt yok ki. Ya ben bir şey yapmadım.
Kanıt buradaydı ama yok.
Ya işte bana ne, yok mu yok yani, artık kanıtı yok, dövemez. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar yine şey oluyor ya.
Ben evime giriyorum.
Herkes uyusun. Böyle ah uyuyalım. Arkadaşlar vallahi bugün de çok yorulmuşum, uyuyalım. Ah uyandık, sabah oluyor galiba, evet.
Ay, ay.
Sabah oluyor. Emre sen niye sabahın köründen çıktın dışarıya?
Ya bir şeyler şey yapayım ya.
Ya neler yine karıştırıyorsun Emre?
Ya eşya yapıyordum kendime.
Ne eşyası Emre? Arkadaşlar söylemeyin, şimdi crafting table'ı çaldım. Bunu da şuraya koyacağım arkadaşlar. Evime girme izinleri olmadığı için evimi de anahtarla kilitleyeceğim. Anahtarım bu olacak arkadaşlar. İstediğimi yapabiliyorum. Bak şöyle kilitleyeceğim.
Ay sabah olmuş ya.
Böyle. Böyle kilitledik.
Birisinde ocak varsa verebilir mi?
E bende vallahi ocak yok.
Ben.
Tık tık tık.
Bende de.
Tık tık.
Bende ocak yok vallahi.
Elif, sana ocak lazımsa en son ben ocak Emre'de görmüştüm. Git Emre'den al.
Emre ocağı gelir misin?
Birazdan evimi evimi inşa edeceğim. Birazdan veririm.
Tamam.
Vallahi arkadaşlar sessiz olun. Emre'nin crafting table'ını çaldık. Bu sefer asla bulamayacak. Kapıyı da kilitledik, içeri giremez. Vallahi çok iyi.
Ya abi benim crafting table'ım nerede?
Tık tık tık.
Crafting table'ım yok. Onu arıyorum hep ya.
Lan crafting table'ın az önce buradaydı.
Tık tık tık.
Sen oradan nasıl onu görebiliyorsun?
Tık tık tık.
Lan ben buradayım, evin içinde değilim.
Ay doğru, evin içine bir bakacaktım da.
Yo nesine bakacaksın? Yürü git, giremez.
Ocak sende değil miydi?
Yo ocak bende yok vallahi. Ocağı ben almadım.
Aa, crafting table'ı çaldı Elif.
Hayır, bu Elif'in crafting table'ı.
Envanterimi aldı.
Elif'e vereceğim.
Hangisi?
Elif al şu crafting table'ı. Senin.
Neredesin?
Emre gelme.
Ver.
Gidiyorum ben.
Al.
Tüm size kalbimi kırdım pişmiş kelle.
Emre ne güzel iki tane yün toplamıştım. Senin açtığın o çukur yüzünden. Mahvettin beni ya.
Evet Emre ya.
Manyak mısın? Arkadaşlar Emre valla şey.
Kral.
Arkadaşlar Emre'nin daha bir sürü eşyasını çalacağız. Merak etmeyin. Emre ve eşya gelsin.
Hmm.
Emre yeniden bir ocak ya da crafting table yaptın. O zaman onun, e, işte göstereceğiz gününü. Zaten kapıyı da kilitledik. Giremez asla.
Abi sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım Elif, işte öyle işler güçler.
İşler güçler demek.
Emre ne haber?
İyiyim.
Ay. Hadi ben madene gidiyorum.
Çok şüpheli birine benziyorsun.
Taş kıracağım.
Ya vurma dayıcım, zaten canım az. Ya yürü git. Bak pataklarım oğlum seni. Yürü git.
Bak.
Ben de seni pataklıyorum lan.
Ya Emre kanıtın olmadan ne şüphelisi ya? Ben ne yaptım Allah Allah.
Çok ay çok şüpheli geldin gözüme.
Ben niye şüpheli geleyim senin gözüne?
Ben de sana.
Geldin işte.
Neden geleyim?
Ya geldin işte.
Neden geleyim? Arkadaşlar burada bir crafting table daha bulduk. Hemen alacağız. Abi crafting table stoğu yapacağız.
Abi orada ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım Elif, oradaki yap dökülen yaprakları topladım ya.
He tamam.
Bak şöyle kırdım.
Bir şey aldın sandım da burada crafting table vardı.
Yo ne crafting table ya.
Benimdi çünkü.
Vallahi ben geldiğimde ben sadece orada hiçbir şey görmedim. Oradan yaprakları yani yerden şey yaptım. Kenara attım. Arkadaşlar şimdi evimize gireceğiz. Çıkıt açtık bu kapıyı. Şimdi çıkıt kilitledik. Tamamdır. Arkadaşlar bir crafting table daha aldık. Bunu da hemen şuraya koyacağız. Bu kapıdan gözükmüyor zaten. Hiçbir türlü göremez.
Tık tık tık.
Kim o?
Ay.
La, e, oha, evi açamazsın. Maymuncuk mu var lan elinde?
Evet.
Tam maymuncuğa karşı e, önlem alayım da. Şöyle arkadaşlar buna bir mod yapalım. Tamam. Şöyle artık maymuncuk bile açamayacak. Öyle kilitledik.
Ya abi açılmıyor kapı.
Tabi açılmaz bebeğim.
Hadi ben de şöyle kilitleyeyim. Çık çık çık.
Arkadaşlar şu anahtarımız şu sopa. Sopa ama ben bunu büyüledim. Yani büyüledim dedin yani modla anahtarı haline getirdim. Şöyle karışmasın diye şunu şey yapalım. Şimdi evden bir dışarı çıkalım. Çıktı. Lan Elif, vay çakal.
<laughs>
Arkadaşlar çakalı görmüyor musunuz? Kapıyı kapatalım da çık.
Neyse ben eve giriyorum.
Girmesin kapıya.
Kilitliyorum kapıyı. Çık.
Kitle bana ne? Allah Allah. Bize neden söylüyorsun?
Hayır.
Arkadaşlar şimdi hızlıca yapalım. Şöyle yap yapıyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi abimin eşya, abimin eşyasını çalacağım. Onun haberi yok. Şimdi ev.
Ay evime gireyim bari. Lan bu ne? Oğlum ne oluyor? Heh. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır oğlum?
Hiç sana, sana kahveye geldim. Bir
Yo ben kahveye çağırmadım. Hadi yürü git.
geliyorum.
Yürü git. Yürü git. Kapım kilitli zaten. Hiçbir türlü giremezsin. Kazma bile kıramıyor. Kazma kıramıyor çünkü.
Tamam görüşürüz.
Kazma kıramıyor onları. Abi toprak gelmiyor. Heh, bir tane toprak. Abi niye toprak gelmiyor? Ha, envanterde toprak var ondan. Hay beynimize. Abi envanterde toprak var ondan. Elif ne yapıyorsun? İsmin gözüküyor benim evimin altında. Şairdir lan. Gel lan gel. Gel. Gel de kafanı kırayım gel. Hadi bay bay. Lan gelme lan ya.
Tamam öldürme, özür dilerim. Tamam özür dilerim. Aa bunlar da ne?
Yürü git evimden.
Emre!
Çıkıp evimi kilitledim. Tamam artık gelemezler arkadaşlar.
Emre!
Ne?
Abim ikimizin de crafting table'ını çalmış.
Şöyle alalım hemen.
Kanıt göster.
Gel evine gidelim.
Elif vallahi vallahi kapıyı açmayacağım
Tamam.
Buluşalım.
arkadaşlar. Kapıyı açmayacağım.
Tık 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 hadi aç.
Arkadaşlar envantere koyalım da.
Aç lan kapıyı.
Ne oldu?
Kanıt.
Kahveye mi geldiniz?
Hayır. Kanıtı gösterme.
Ya ne kanıtı ya? Emre, Elif manyamış. Gelin ya, kapıyı açtım hadi. Gelin. Allah Allah.
Nasıl olur?
Ne kanıtı?
Buradaydı.
Allah Allah.
Yoksa altına mı sakladın?
Yo her yere bakabilirsin, yok.
Burada bir şey yok.
Evimi delik deşik etmeyin yoksa gebertirim vallahi, elimde sopa var.
Şöyle kapatıyorum. Küçük toprakla kapatayım önce.
Zaten toprakla yapılmış.
Lan Emre şuraya toprak koyma dayıcığım.
Ya ben gidiyorum ya, uğraşamam.
Tamam Elif yok işte. Allah Allah. Sen az önce rüya gördün galiba.
Evet ya.
Neyse ben senin evinde kalabilir miyim ha?
Hayır kalamazsın, yürü git. Yürü git.
Alamaz.
Lan yürü git.
Bitti bitti.
Öldürdüm, iyi oldu.
Ceza alacaksın.
Eşyalarını da alayım. Kapıyı da kilitleyeyim.
Ya!
Çıkıt kapıyı kilitledim, giremez.
Ya ver.
Çıkıt kapıyı da kapıyı kilitledim, giremez.
Tamam görüşürüz ya.
Elif'ten bedava kılıç aldım. Aa benim kapımın önüne kazıyor. Girdim. Arkadaşlar Elif'ten bedavaya kılıç aldık. Gelme lan. Aa Elif orada.
Artık çıkamam.
Kapıyı kilitledim. Çıkıt kilitledim. Vallahi kilitledim. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şu arkadan çıkacağım. Elif şimdi haberi bile olmayacak. Haberi bile olmayacak. Elif oraya şey yapıyor.
Ay bir arkaya bakayım. Lan ne yapıyorsun sen burada? Gel buraya çabuk.
Niye geliyorum ya sana ne?
Gel.
Aa Emre. Evine yaşayabilir miyim?
Ya hayır.
Alt kat.
Çok güzel yapmışsın.
Yürü git.
Çok güzel.
Alt kat lütfen Emre.
Ya hayır.
Evet Emre.
Neden? Beni al. Lan depoda yaşayayım bari.
Beni al.
Lan.
Birazdan.
Ulan Emre sana senden intikam alacağım.
Git.
O evini patlatmayan ne olsun arkadaşlar.
Ben de.
O evini patlatacağım arkadaşlar.
Ben de patlatırım bak sizin evinizi.
İntikam vakti geldi. Arkadaşlar şimdi Emre'nin evini patlatacağız. Elif'i de çağıracağım. Hep beraber Emre'nin evine savaş açacağız. Elif ne yapıyorsun?
Kapatıyorum.
Kazma.
Kapatıyorum.
Manyak mısın? Kazma.
<laughs> Hadi ben evime giriyorum. Plan kuracağım.
Elif gel.
Tamam ne oldu?
Şimdi burada plan kurak. Bak şimdi. Emre'nin Emre'yi sen oyalayacaksın. Ben de Emre'nin evinin tahtalarını kıracağım. Ama bize balta lazım. Şimdi crafting table'ım var benim.
Benim baltamı aldın zaten.
Ee, balta için şunlar lazım. Şunları bir dönüştürelim.
Benim kılıçlarımı verirsen yaparım ama.
Abi evimde yaşamak ister misin?
Tamam o zaman git. İsterim.
Tamam gel.
<laughs>
Tamam burası da artık benim yedek evim. Kapıları kilitleyelim. Çıkıt çıkıt kilitledik.
Abi yapacak mıyız planı?
Abi dur alt.
Hayır yapmayacağız. Ben Emre'nin yanına gidiyorum artık. Hadi bay bay.
Abi alt kat.
Ha ha ha.
Dur abi daha gelme, alt katını yapacağım öyle.
Ha ha ha.
Üst kat mı altta kat mı?
Arkadaşlar vallahi Emre beni evine çağırdı. Çok şanslıyım. Emre ama camlar açık.
Ne?
Şimdi zombiler girecek.
Yok camları yapacağım şimdi.
Sen yapana kadar akşam oldu.
Ya uyu.
Aa, doğru zombiler vardı. Ben evime gideyim hemen.
Ben şurada çömeleyim arkadaşlar. Bekleyeceğim ben burada.
Ee, ben birinin evine gelebilir miyim?
Emre yapana kadar.
Akşama yaparım.
Arkadaşlar bu halde de uyuma, uyula, uyuyamayız ki bu halde. Arkadaşlar söyleyemedim. Bu halde de uyuyamayız ki.
Abi ben senin önüne gideceğim.
Hayır, orası kilitli.
Açar mısın?
Bekle, geliyorum ben de. Orada uyuyalım bu gece.
Evet.
Aa, zombiler. Zombiler gelecek üzere. Kapıları aç. Çabuk. Çıkıt. Çıkıt. Tamam açtım. Gel.
Oh, oh kapat hemen.
Kilitleyelim. Çıkıt. Çıkıt. Kilitledik.
Oh tamam.
Biraz uyuyalım. Bekle. Elif sen uyudun mu?
Evet ya, uyandım.
Tamam biz de uyuyacağız. Hadi yatıyorum ben. Ah yattım.
Ay, uyu.
Ay arkadaşlar uyandık.
Evet.
Yine bir gün doğumu.
Abi siz odun kırmaya gidecek misiniz?
Uyandık. Odun kırmaya mı? Kim vurdu bana?
İskeletler savaşı.
Allah arkadaşlar kaçın arkadaşlar.
Abi ben savaş izliyorum. İskelet savaşı.
Allah, iskelet savaşı mı var?
Evet.
Yaklaşmayın ama.
İskelet.
İskeletler arkadan bize de vuruyorlar yalnız. İskeletler çok iyi okçular.
Emre ben eve giriyorum, hadi eyvallah.
Ya bana vurmuyorlar. Ben de
Ben eve giriyorum.
gelmiyorum lan.
Abi sabah olsun hadi.
Sabah oldu.
Tam olarak olmadı. Ay, yanıyorlar tamam. Emre evine geliyorum. Zaten o, o benim de evim sayılır.
Ok bıraktı, kemik verdi. Oo, alacağım.
Bende de bir tane kemik ver, bana ver, ben yapayım. Sonrakini de sana yapalım.
Yağmur yağıyor.
Tamam mı?
Al dur vereyim.
Yağmur yağ.
Ama olursa tabii ki de, olmazsa yandık.
Islanmayın, yağmur yağıyor.
Harbi abi ıslanıyorum, hemen evime gireceğim.
Ama o köpeği bulmam lazım. Bir sürü köpek vardı. Ben ıslansam bile ama yağmurlu havalarda da zombiler geliyor galiba.
Evet.
Birazdan hava açar belki. Hava açabilir. Belki. Buradan ee, hava açabilir. Açabilir. Her an açabilir.
Aa açtı.
Aa, koyun var.
Ha açmamış.
Abi benim köpekler nerede? Köpekler öldü mü acaba? Allah rahmet eylesin öldüyseler de. Abi ben de öleceğim birazdan açlıktan.
Ben de.
Abi açlık e, yani kıtlık geçiriyoruz.
Ben direkt öleceğim abi.
Yemek kıtlığı.
Daha iyi. Hiç eşyam yok zaten. Direkt öleceğim. Ee, e, canım dolacak.
Abi açlık barım bayağı yani
Mantıklı.
Yine yağmur yağdı.
acıkmışım.
Ben birazdan gider belki.
Tamam olabilir.
Koşamıyorum.
Abi ben bir tane daha buldum kemik. Net bu sefer olur abi. Olur da koşamıyorum Emre.
Ev yemek verir misin var? Zombi arka.
Aa lan Creeper evine girmiş.
Abi çık oradan. Sakın yaklaşma.
Emre koşamıyorum.
Ben de.
Abi bir saatliğine sonra fırtına ve yağmur yağacakmış.
Koşamıyorum. Tam yağacak da bize var şey ver.
Abi açma.
Hayır açamam. Kilitli.
Kaç o zaman.
Kaç.
Allah bir yere düştüm. Allah. Arkadaşlar şuraya saklanayım bari.
Ben evimdeyim. İsteyen gelebilir.
Allah bir yere düştüm.
İsteyen gelebilir.
Ben de saklanacağım.
Lan nesine saklanıyorum? Ben çıkacağım.
Emre benim evime gelin. Çabuk.
Ya da saklanalım ya. Biz burada biz burada hiç saklanacağız.
Aha buraya.
Şöyle. Eli biz buraya yer yaptık ya.
Tamam.
Düştüm ama.
Benim evim de var.
Lan. Lan göremiyorum aç. Lan aç. Lan neredesin Emre? Lan Emre çıkacağım şuradan çık. Ya çık.
Keltoş.
Ya dur sensin kolay gelsin ama terbiyesisin çok konuşma dayak yersin.
Yo sen benim de.
Arkadaşlar Emre çok konuşuyor ya. Biraz bırbır yapması, yapmamasını söyleyin.
Çok yağıyor yağmur.
Abi creeper'lar patlayacak.
Arkadaşlar en sevdiğiniz bu kanalda e, kişiyi yazın. dört kişi var.
Lan Elif neden?
Eren, Eren, ben, Emre ve Elif. Hanginizi seviyorsanız tabii ki de benim adım da Kuzey. Oradan e, hangimizi seviyorsanız şey yapabilirsiniz. Allah Creeper var. Elif Creeper patladı. Evlere bir şey oldu mu?
Benim evime bir şey olmamış. Benim evime gelebilirsin.
Çok şükür. Vallahi evime bir şey olmamış.
Benim evime bir şey gelebilirsin.
Keltoş iyi misin?
Abi ölüyor. İki kalbim kaldı ve yemek değil. Yani çok açım. Ölmek üzereyim. Elif'in evine gireceğim. Elif evine üç kişi gelecek bir anda.
Hı.
Geldim vallahi. Elif yemeğin var mı?
Yanlış yapıyorum.
Oğlum akşam oluyor. Akşam oluyor sanki. Abi.
Abi çabuk gel.
Abi şimdi bizim burada yemek bulmamız lazım. Ve akşam olmak üzere galiba, bakayım. Gün mü batıyor? Yoksa gün mü doğuyor? Gün batıyor galiba. Evet batıyor. Daha yeni doğdu.
Abi hiç belli olmuyor ya. Bir yağmur yağıyor, bir gidiyor.
Abi iki kalbim var.
Ya abi fırtına yağıyor ya. Ay. Sel gibi.
Aa cadı var, cadıdan bir şey isteyeceğim.
Lan ne cadıdan bir şey isteyeceksin? Cadı seni gebertecek arkadaşlar, bilmiyor. Yandın. Dın dın dın. Aa cadıya vurdu. Elif gitti.
Ay.
Zehir iksiri attı Elif'e.
Aa Elif yandı.
Ölmem belki. Bak ölmedim.
Emre yemek bul. Acilen yemek bul.
Koş eve, koş eve, koş eve, koş eve.
Elif geliyor ya.
Ne geliyor?
Ben hemen girdim eve.
Cadı.
Ben...
Peşinden mi geliyor? Allah ben de Elif'in evindeyim. Cadı bana bir şey yapma.
Ay bana da bir şey yapma cadı.
Bana bir şey yapmıyor. Bak kapıyı açtım.
Ananı ağladım.
Ya Emre açma ne olur Emre.
Cadı ben sana bir şey yapmadım. Yemin ederim bir şey yapmadım. Beni öldürme. Allah bin belanı versin, beni de öldürdü.
Lan beni öldürecek.
<laughs>
Lan yürü git. Yürü git. Ya cadı sen.
Abi senin evine girelim.
Sen ne?
Hayır. Benim evim kilitli. Elif kapıyı kapat.
Abi cadı açabiliyor ki.
Hayır, açamıyor. Emre açtı.
Ha, Emre açma.
Cadı bak ben bunu kozmayla öldüreceğim. Cadıyı ben öldürüyorum. Benim sayemde öldürüyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Lan işte.
Hayatta kalmanın ikinci bölümünü yaptık. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kanaldaki en sevdiğiniz kişiyi de yorumlara yazın. Görüşürüz.